Fiziki altın bulundurmanın faydaları ve yan etkileri. Fiziki altın, gerçekten elinizde tutabileceğiniz, dokunabileceğiniz ve görebileceğiniz bir yatırım aracıdır. Bu nedenle fiziki altın bulundurmanın en büyük faydası güven duygusu vermesidir. Fiziki altın herhangi bir kurumun iflası, banka krizi, savaş veya doğal afet gibi olağanüstü durumlarda bile değerini korur ve dünyanın her yerinde kabul görür. Fiziki altın, istediğiniz zaman piyasada bozdurabilirsiniz ve alım-satım arasındaki kur farkı kısmen düşüktür. Fiziki altın bulundurmanın yan etkileri ise genellikle saklama sorunu ile ilgilidir. Fiziki altını evinizde veya iş yerinizde saklarsanız çalınma riski vardır. Fiziki altını güvenli bir yerde saklamak içinse banka kiralık kasa veya özel saklama hizmeti gibi seçenekler kullanabilirsiniz. Ancak bu seçeneklerin de maliyeti vardır. Ayrıca saklama hizmeti veren kurumun batması durumunda fiziki altınıza ulaşmanız zorlaşabilir. Fiziki altını anında ulaşmak istediğinizde de sorun yaşayabilirsiniz. Örneğin banka kiralık kasa kullanıyorsanız, bankanın çalışma saatleri içinde gitmeniz gerekir. Fiziki altın alırken dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta ise altının saflığını iyi bilmek, tecrübeli bir eksperden yardım almak ve ayar evinden geçmiş külçe altın tercih etmektir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Siz de bana fikirlerinizi, önerilerinizi ve eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.